Gelecek rakipler şimdiden özür diliyorum. Uzun top atacağız. Gerrard. Şöyle tatlısından bir uzun top gelir ya. Gol sevinci yapacağız. Bak gördün mü? Zaman oynayacağız. Her zaman her zaman atağa çıkılmaz. Atak gerçekten hani sürekli şut çekmeler, gol atmalar çok ilkel. Hayır lan, ben sana kışkırt. Sezgin, ben sana kışkırtma çekecektim kanka. Sezgin kendine dikkat et. Ya Albert Ferrer sen ne yaptın ya? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Benim en bayıldığım serilerden biri rakibe kışkırtma challenge yapıyoruz hocam. Bu nereden aklımıza esti? Geçenki videolardan birinde bir kardeşim yazmış. Ben de bunun iki serisini çekmiştim ve üçüncü videosundayız hocam. Kim yazmış hemen onu söyleyelim. B T H N Batuhan sanırım yazmış ki rakibe kışkırtma yap. Eyvallah. Top çevirme, uzun top, gol sevinci ve benzerleri. Eğer rakip oyundan çıkarsa bir ikon sil demiş. Bir ikoncuk. Peki bir ikoncuk silelim. Hocam olayımız belli zaten. Okuduğumuz gibi oyundan nefret ettiğimiz ne varsa hepsini yapacağız. Uzun top atacağız. Gol sevinci yapacağız. Zaman oynayacağız. Garip garip bir sürü şey yapacağız. Eğer rakip oyundan çıkarsa bir ikon sileceğiz. Bakalım bu challenge'da ben genelde hakaret diyorum ama sadece challenge, sadece eğlence hocam. Bu challenge'ın hiçbir gerçek kişi ve kurumla <laughs> alakası yoktur diyoruz. Az kadromuzdayız. Gelecek rakipler şimdiden özür diliyorum. Bir like atın. Bir abone olun, bildirimleri açın. Bu videoya bir yedi sekiz bin like gelirse dördüne çekiyorum.
Hayır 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 hayır.
Tamam, sekiz bin like'a dördüne çekiyorum hocam. Haberiniz olsun. Yaslan arkana, manyak bir rakibe kışkırtma challenge geliyor. Oynat bakalım. Evet hocam, altı ay yoğun trafik dedi ve rakibimiz sonunda geliyor. Bakalım Sezgin. Çok özür dilerim kardeş be. Ya büyük sen de dayı, kusura bakma. Hani bu challenge'ı yapmam lazım. Hakkını helal et şimdiden. Çok özür diliyorum Sezgin Reis. Pardon kardeşim, dayım. Oğlum söver söver. Bir de Fenerbahçe'deki futbolun manyaklarından oluyor genelde Fenerbahçeliler. Fenerbahçeli olması da küfür katsayısını ikiye katlar hocam. Yani bir küfür yiyeceğimize yedi sekiz küfür fazladan tatlı bir şekilde adam bize gömçürür.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Biz ama vazgeçeceğiz mi? <laughs> Tabii ki de vazgeçmeyeceğiz. Ne vazgeçeceğim? Manyak mıyım lan ben? Hocam şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Guardiola, Haaland başlayalım. Mane. Hayır lan, ben sana kışkırt. Sezgin, ben sana kışkırtma çekecektim kanka. Tamam lan. Comeback yapıp kışkırtma çekerim ben de. Sezgin gel buraya. Hocam Gerrard'dan Ronaldinho'ya. Oğlum ona Sezgin sert çıktı abi. Hocam Gerrard şöyle gördü Rummenigge'yi. Rummenigge Rashford'a. Rashford'dan Rummenigge'ye. Rummenigge. Sezgin bana gol sevinci izletmedi ama ama Sezgin'cim özür diliyorum. Özür diliyorum çünkü ben bu karaktersiz yapmam lazım. Sezgin küfürlerini duyar gibiyim bak. Bu hadi konuş demek. Kulağımın arkası kaldı bir sövmedin demek. Özür dilerim. Yapacak bir şey yok arkadaş. Yapacak bir şey yok. Güzeldik, tamam. Şimdi baba biraz uzun top, biraz dur.
Lan oyun durmadı Sezgin. Tamam iptal et. Sezgin oyun durdur. Hocam hayır geride. Carlos tamam tamam. Şşş. Sezgin. Çiçeğim ne yapıyor sen Sezgincim? Sezgin de bize cevabımızı verdi hocam. Olsun, sağlık olsun, müthiş gol attı. Birazcık ben bu hakkımı kullanmak istiyorum. Bekle, işin ne? Bekle. Moralimi boz. Kışkırtma çekeceğiz. Adam iki tane güzel gol attı hacı. Yani bu bizi bozar. Biraz beklesin bir. Sezgin eli bir soğusun. Gıcıklansın bir. Ben bunu sürekli kullanırım. Hocam bir saatte taktiğimiz var mı? Çiçek gibi. Hocam Ronaldinho bıraktı Rashford'a. Hocam Rashford'dan Rummenigge'ye. Rummenigge, Rashford, Upamecano in aşağı. Sezgin bir topu verir misin? Teşekkür ediyorum Sezgin. Kendine dikkat et. Ya Albert Ferrer sen ne yaptın ya? Beyinsiz. Şu an ben kışkırtma altındayım, farkında mısınız? Tamam, sakinliğimi koruyorum. Sezgin'e direkt benim bir gol atmam lazım hocam. Hocam Rume indirir misin? Ronaldinho sen niye gelmedin çiçeğe? Güzel, güzel müdahale. Burada alır mıyız? Alamadık. Burada alırız. Sezgin biraz daha bekle. Arkadaşlar benim beraberliği yakalayıp, yakalayıp birazcık zaman oynamam lazım. Biraz uzun topa dayanayım ben böyle. Sezgin bir on saniye falan beklesin. Yani çok sıkılıyor onun da. Sıkılsın.
Ne oldu Sinan abi?
Daha çok sıkılsın. Bizim olayımız bu Sezginciğim. Gel buraya. Sezgin gel buraya. Hocam Carlos'a. Hocam Carlos'tan Rummenigge'ye. Rummenigge. Ronaldinho vurdu. Gel buraya. Gel buraya, gel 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 Sezgin gel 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 bak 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 köşe direğine gel. Gel. Aa, gördün mü? Öperim böyle Sezgin, öperim. Akıllı ol. Akıllı ol. Devam. Devam. Sezgin kendine gel şimdi, sakin ol. Sezgin'in bir santla taktiği vardı. Onu yemememiz lazım. Bir golümüz daha var mı lan Sezgin'e? Şöyle aşağı, şöyle aşağı. Biraz uzun topa mı abansak ya Sezgin? Sen biraz moralin bozulsun kardeşim ya. Çok mutlusun, farkında mısın? Güzel geliyor. Al, çocuk, çocuk mu, adam mı? Her neyse. Allah var, çok güzel oynuyor. Ferrer hocam şöyle Gerrard'a bıraktık. Gerrard, Gerrard. Şöyle tatlısından bir uzun top gelir ya Sezgin'e. Olmadı hocam. Gerrard yukarı çektik hocam Haaland'a. Haaland durdurmamız lazım. Bak bu Haaland. Aha. Gel, gel, gel. Hadi lan, hadi Sezgin, hadi, hadi, hadi. Sezgin şu an, Sezgin bir şey yapıyor lan. Videomu bozamazsın Sezgin kardeş, gel buraya.
Şimdi hocam geri diyoruz Carlos. Bekle. Hemen kullanma işinle Sezgin. Şimdi arkadaşlar az daha dursun. Sezgin az daha beklesin. Birazcık daha böyle sinirlensin, agresifleşsin. Uzun toplarla da bunun psikolojisini bozarız. Ben de, ben de. Gel Sezgin. Ya şu an olmaması gereken tek şey benim Sezgin'den gol yememem. Sezgin Pirlo'yla bir kere attın. Hep mi atacaksın aslanım? Hocam Ronaldinho. Hocam Rashford'u gördü. Rashford. Hocam böyle Rummenigge'yi gördü. Rummenigge gidiyor. Rummenigge. Rummenigge. İndi. Rashford vurdu. Gel Sezgin buraya gel. Gel. Sezgin gel, senin araba kullanak. Gel buraya. Şimdi başlıyorum maç. Sezgin'cim gel buraya. Çocuk başta gol sevinci izletmediydi. Allah var. Damarına dokundum. Sezgin duyuyorum bak. Duyuyorum. Gördün mü? Böyle böyle böyle. Bunun manası ne anasını? Bu ne lan? Böyle gol sevinci mi olur? Şimdi biraz da zaman oynama. Biraz da zaman oynama. Gel buraya. Sezgin kardeş.
Dayanamıyorum. Oy, oy, oy.
Bir arayı geri çekiyorum. Oynasın Haaland'cığıyla. Oynasın bebeğim. Geri. Benim Haaland'dan gol yememem lazım. Bak adam kanatları gerçekten Paris Saint Germain gibi kullanıyor. Tamam, no problem. Oyna oyna oyna. Sıkıntı yok baba. Hocam Ronaldinho. Yok, atağa çıkmayacağım. Yok Sezgin kendine gel. Şöyle sakince. Güzel güzel. Sezgin biraz daha kuduruyor hocam. İlk yarı baktığımızda Sezgin çok toplu oynamış. İkinci yarı görün benim istatistik çok daha fazla hocam. Sezgin zaman oynamıyor ama <laughs> ben zaman oynayacağım şimdi. Gel gel gel. Ayrıyeten arkadaşlar şöyle bir durum var. Sezgin bu altmış yedi saniye beklemek zorunda. Çünkü niye? Çünkü gıcık etmek istiyorum. Beklesin işine ya. Otursun abi, çayını kahvesini alsın. Daha buradayız Sezgin'cim, bırakmam seni. Sezgin yeter hadi. Hadi hadi. on saniyede benden sana hediye olsun hadi Sezgin. Hadi benden sana hediye olsun, gel buraya. Gel çiçeğim. Bir satla taklidi atarsam ama seni var ya. Sen öyle ağlatırım ki Sezgin. Sezgin geliyorum, Sezgin geliyorum, Sezgin, Sezgin geliyorum, Sezgin, Sezgin. Sezgin öyle Pirlo'yla gol atmak değilmiş. Şaka, buraya gel. Hadi gelin bir araba sürekli bir otur artık yani. Yo abi yeter, sürekli yayan yayan nereye kadar? Yani lütfen biz YouTuber'ız ya. Ayrıca YouTuber'ız de ki arkadaşlar ben benim arabam yok daha ya. Allah izin verirse alırız inşallah. Param yok.
Bir şey diyeceğim. Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana be.
Tabii abi.
Böyle işte millete kendimi sövdüre sövdüre para kazanmaya çalışıyorum. Tamam, Sezgin çıldırdı şu an arkadaşlar. Sezgin'e az da zamanı oynayayım. Sezgin kafayı yedi. Sezgin oyunu biraz durdurak mı?
Hocam hayır. Sezgin gol sevinci yapmıyor ama ben yapacağım. Biraz zaman oynayacağım. Sezgin. Ya az az daha bekle. Şu an oyunu değiştirmeyeceğim de öyle bekle ya. Beklemiş ol. Ne yapak? Ne yapak? Şu an Sezgin'in psikolojisi bitti arkadaşlar. Bir santra taktiği daha atsam aslında en büyük kışkırtma olur Sezgin'e. Bir santra daha. Aa, oyuncu değiştirmiş Sezgin, ben değiştirmedim. Sezgin, I am coming Sezgin. <laughs> Gel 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 gel. Biraz da köşeye gidelim Sezgin, lütfen maçtan çıkma. <laughs> Ha, gördü. Biraz zaman oynamak da gerekli artık değil mi? Hadi ver topu Sezgin'ciğim. Gol attırmayacağım sana. Çocuk çok güzel oynuyor, Allah var. Hocam her zaman her zaman atağa çıkılmaz. Atak gerçekten hani sürekli şut çekmeler, gol atmalar çok ilkel. Ha, biraz paslaşalım. Hani takım oyunu oynayalım. Neyse şuradan atağa çıkayım. Yok yok vazgeçtim, her gün çıkıyoruz. Şöyle geri Sezgin'cim bir rahatla, bir kendine gel. Bir sakin ol Sezgin. Hop Albert Ferrer. Hop bir çalım geldi hocam Gerard Bush. Şurada Vieira'yı gördü. Vieira yukarıda Beckham vazgeçti, Beckham bağır. Oliver Kahn oynamasın mı? Ya gerçekten Oliver Kahn top oynamasın mı hocam ya? Al attım. Puh atamadık. Hadi oyuncu değiştirecek. Çıkar mı lan? Çıkmadı mı lan? Aa ikisi bir. Ana. Döndürmem ki. Dön, öyle bir dünya yok. Hocam Beckham. Uzun top geldi Rashford'a doğru. Rashford kaçıyor. Upamecano hiçbir şey yapamaz. Rashford aşağıda Rummenigge var. Rummenigge vurdu. Sezgin çıldırdı. Bir de kale arkasına gidelim. Gel Sezgin. Sezgin çıkma. Lütfen çıkma. Aa ayağını şey yapıyordu ya. Öf kaçırdık onu. Bir oyun değişikliğine gitmek istiyorum çiçeğe. İzin verirsen. İstersen verme. <laughs> Çok eğleniyorum gerçekten. İnsanlar neden böyle yapıyor? Belli ama yani ya kendine sövdürmeye mi meyillisin? Ben şu an çok kendime sövdürüyorum. Hocam Sezgin hala maçtan çıkmadı. altı yedi. Geri diyelim. Dur Sezgin'in kafasını karıştıralım. Helal lan Sezgin. E, hala gol sevinci izletmiyor. Adamsın Sezgin. Dur Sezgin'e bak. Arkadaşlar başka bir saatte taktiği yapacağım. İzleyin. Sadece izleyin. Sadece şu şovu bir izleyin. Sadece ananı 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 ananı. Gel. Bak Oliver Kahn çalım atardı biliyor musunuz? Ama bugün atmaz. Sezgin. Se pabucu yarım. Çık dışarıya oynayalım. Sezgin. Pab anasının nikahı. Hocam offside. Offside. Allah. <laughs>
Yaralandım, yaralandım.
Arkadaşlar duran topu kullanan oyuncu Beckham. Geri diyelim. Tamam mı? Ya da vazgeçtim ya. Hadi Torres kullansın. <laughs> Sezgin. Ya da vazgeçtim. Hadi Owen kullansın, Owen. Aa kullanmadı. Sıra kalmadı. Sıra kalmadı. Tap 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 gel buraya. Carlos. Hocam bıraktı Beckenbauer'a. Beckenbauer'dan Campbell'a. Campbell bir uzun top Cruyff'a doğru Varane. Biz Santfor'u aldık getirdik anasını satayım. Tabii kimse kalmaz orada. Sezgin. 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 Gol yok. Sezgin. Sezgin yenilirsem Sezgin o kadar üzülürüm ki. Tam bak şu an Sezgin'le zaman oynamanın tam zamanı biliyor musun? Ama yok, bir saatlaya gideceğim Sezgin. Hocam faul. Gel. Kaleci, kaleci, kaleci Sezgin, bir de kaleci de atayım. Çıldır Sezgin, çıldır, kafayı ye Sezgin. Hadi Oliver Kahn, çok güzel vurdum. Aga be. <laughs> Hayır. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Campbell, Carlos. Hocam. Dur bir saniye dur. Dur dur. Sezgincim, gerçekten çok teşekkür ederim. Çok sabırlıymışsın. Bunca yaşattığım şey için de çok çok özür dilerim. İçerik çekiyorum ama ben kul hakkı yemeyi sevmem. Ne, bütün çektiğim kışkırtmalarda da rakibe eğer maçtan çıkmadıysam maçı rakibe bırakırım bu şekilde. Benim olayım bu, her zaman bilirsiniz. Benim amacım derece kasmak değil, maç içinde eğlenmek. Şu an sen çok da güzel bir derece aldın. Baktığımda ben o, o kaç puan düşmüşüm abi? altmış dört kırk dört desek on altı puan düşmüşüm. Sen bir on sekiz puan falan almışsındır. Hayırlı uğurlu olsun. Kanser, sinirlendiğim bir on dakika yaşadım. Bu yüzden hakkını helal et. Yapacak bir şey yok işte, biz de içeri çıkarmaya çalışıyoruz ama çıkmadın, Allah razı olsun. Ve gol sevinci de izletmedin gollerinde. Düzgün de oynadın. Ben daha ne yapabilirim yani hani Sezgin'i çıldırtmak için. Ama Sezgin durdu. Çünkü Sezgin adamdır. Tamam, yapacak bir şey yok baba. Müthiş bir challenge gerçekleştirdik. Rakip maçtan çıkmadı. İkon silmiyoruz. Çok büyük kışkırtmalar yaptık. Anlatmaya gerek yok. Ben çok eğlendim. Sezgin de eğlenmiştir bence.
Finito, giocare, risultato importante.
Ve daha sonrasında Sezgin'le maçı saldık. Çünkü bizim amacımız kulak yemek değil. Az biz böyle minnacık seyircilerimizi, taraftarlarımızı, takipçilerimizi öyle şey yapmak, böyle sinirini <laughs> bozmak, sonunda çıkarak gönlünü almaktı. Güzel oldu. Ne dedik? sekiz bin beğeni gelirse dördü de çekeriz. Hadi videoyu beğenseniz like edip abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.